Dünyada da e, diğer ülkelerde de böyle uygulamalar yaygın olduğu için benzer kaygılar var ve hatta onlar daha ileride bu durumu düzenlemek ve kurallar getirmek gibi şeyler, aksiyonlar almışlar. Ee, örnek verecek olursak e, bazı ülkelerde bazı lokal otoritelerin bildirim yapması gibi yükümlülükler var. Yani hem kiralanacak evin bildirimi yapılıyor hem de orada yaşayacak kişilerin yine kimlik bilgileri bu lokal otoritelere bildiriliyor. Bunun ötesinde e, bazı bölgeler için e, yoğunluğa göre kısıtlamalar getirilebiliyor. Yani bu bölgede işte yüzde kırk e, evlerin yüzde kırkı kısa süreli kiralama amacıyla kullanılabilir veya kullanılamaz gibi. Yine bazı ülkelerde I D uygulaması söz konusu. Yani bir lisanslama yapılıyor, bir, bir I D numarası veriliyor o eve ve o evle ilgili tüm ilanlar o I D numarasıyla çıkılıyor. Aynı şekilde bazı ülkelerde de bir evin kısa süreli kiralamalar için yılda kaç gün kullanılacağı bile düzenlenmiş. Örneğin maksimum yüz gün kısa süreli kiralama için bir ev kullanılabilir deniliyor ve ondan daha fazlasına izin verilmeyebiliyor. Hem bu bölgedeki konukların otellere veya işte evlere olan dağılımını da düzenleyen bir durum. Benzer şekilde bazı bölgelerde de evlerde kaç kişi kalacağı bile düzenlenmiş. Yani bir evde maksimum dört kişi kalabilir şeklinde düzenlemeler de söz konusu. Tabii bu düzenlemeler hepsi birer ihtiyaçtan doğmuş. Benzer ihtiyaçlar bizde de var ve muhtemelen e, Türkiye'de de bu konu düzenlendiğinde benzer konuları düzenliyor olacaktır. Dünyada benzer uygulamalar var. Bunlar da e, bir mortgage yani ev kredisi kullandırıldığı zaman bu evin kısa süreli kiralamalar için kullanılmayacağının yönünde taahhütler istenebiliyor. Hatta bazı sigorta sözleşmeleri poliçelerinde kısa süreli kiralamalardan kaynaklanan zararları poliçenin dışında kabul edebiliyor. Burada amaçlanan şey kısa süreli kiralamaların getirdiği belirsizliklerin ne e, ki, ki, kredilerin ne de e, poliçelerin önünde bir engel, te, engel teşkil etmemesi. E, ülkemizde henüz bildiğimiz kadarıyla böyle düzenlemeler yok ama çok yakında muhtemelen bunlar bizim de gündemimizde olacaktır.